Liseye başladığımda yani sınıf arkadaşlarım olsun ya da öğretmenler olsun beni yabancı diye böyle arasına almadı, dışladılar. Sonra yani benimle çok ilgilenmedi. Arkadaş tutmak istedim ama benden kendisini kaçırdı. Zorlandım. Onun için okul değiştirdim. En az zamanda babamın ve kardeşimin yanımıza gelmesini ve bizimle böyle güzel hayatlar burada geçirmesini istiyorum. Ben Doğu Türkistanlıyım. 18 yaşına girdim. Türkiye'ye çıkalı 5 sene oldu. 4 kardeşimle ve annemle Türkiye'de yaşıyoruz. Babam ve en küçük kardeşim memlekette kaldı.
Kaç yaşında en küçük kardeş?
En küçük kardeşim 6 yaşında.
Neden memlekette kaldı?
Çünkü Çinlilerin kanununda 2'den fazla çocuk doğurmak yasak. 5. çocuk olduğu için annem gizli doğurdu. Onun da vatandaşlık ve pasaport vermedi. Mecburi bırakmak zorunda kaldık. Sabah namazına kalkıyorum. Sonra kahvaltı hazırlıyorum. Annem yardım ediyor biraz. Kahvaltı yapıyoruz. Biraz kuran okuyoruz. Sonra da kendi derslerimizi çalışıyoruz. Çocuklar online derse giriyor. Ben de kendi dersimi çalışıyorum. Annem kendi işini yapıyor. Sonra öğle yemeğine hazırlık yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz öyle?
Kendi Uygurlarımız yemeğini yapıyorum. Sonra öğle namazı kılıyoruz. Kıldıktan sonra da mutfağı temizleyip sonra kendi işimizi başlıyoruz. Yani kitap okuma, yoksa başkaları, yani oyun oynama çocuklar. Yani çocukların anlamadığı dersler olsa yardım etme.
Türkiye'ye nasıl geldiniz? Neden Türkiye'yi tercih ettiniz gelmek için?
Çünkü burası İslam devleti olduğu için biz kendi Müslüman olduğumuz için burayı tercih ettik.
Dininizi korumak için.
Evet, dinimizi korumak için.
Orada bununla ilgili zorlama mı yaşadınız?
Evet, çok yaşadık. Namaz kılmak yasak, Kuran okumak yasak. Hatta Allah bile diyemiyoruz.
Hı.
İşte gizli gizli namaz kılıp evde.
Aziz Allah. Orada böyle ezan okunmuyor değil mi?
Evet. Hayır. Camilerde kapalı zaten. Şimdi camilerinde şey yapmış, yok etmiş.
Hı hı.
İşte öyle.
Kaldırmışlar.
Evet, kalmamış.
Liseye başladığında yani sınıf arkadaşlarım olsun ya da öğretmenler olsun yani beni yabancı diye böyle arasına almadı, dışladılar. Sonra yani benimle çok ilgilenmedi. Arkadaş tutmak istedim ama benden kendisini kaçırdı. Zorlandım. Onun için okul değiştirdim. Şimdi kurs okuyorum.
Türkçen iyi miydi o zaman?
Evet, iyiydi. Çünkü memleketten beri öğreniyorum Türkçeyi.
Orada öğrenmeye başladın Türkçeyi.
Evet.
Şu an nasıl iletişimin daha iyi oldu mu arkadaşlarınla?
Hayır, hiç Türk arkadaşım yok.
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 Hala dışlanma devam ediyor mu?
Yani onların arasında olmadığım için, yani çok yüz yüze gelmediğimiz için
Onların içinden gelmediğin için seni kabul etmediler mi?
evet, öyle etmediler. Sadece şimdi Uygurlarla iletişime geçiyorum.
Kendi ülkende kendi arkadaşların hepsi Uygur muydu?
Evet. Uygurlar.
Onlarla ilişkin daha iyiydi.
Evet.
Yakın arkadaşlarım vardı.
Vardı, evet.
Onlar nerede şimdi?
Onlar memlekette.
Hiçbirinden haber alamıyor musun?
Hayır, alamıyoruz. Öğretmenim de böyle kapalı olduğu için zaten işte dışlanıyor, bir şey diyemiyoruz dedi.
Hı hı.
İşte öyle onun için çıktım liseden de.
Hı hı. Bu sebeple liseyi bıraktın.
Evet.
Şimdi uzaktan mı okuyorsun liseyi?
Hayır. Başka dil öğreniyorum.
Yabancı dil öğreniyorsun.
Evet.
Bize bugün bir resim çizdin. Bunu anlatmak ister misin? Neler çizdiğinden bahsetmek ister misin?
Kum deniz çizdim. Denizi çok sevdiğim için. Sonra böyle gemi çizdim. Türkiye bayrağı ve bizim bayrağımız renkleri. Kardeş olduğumuz için öyle çizdim.